Şimdi ise arkadaşlar yazdığımız metne, yazıya, title'a her neyse presets atayıp yani animasyonlaştıralım kısacası. Bunu After Effects'in kendi içerisinde olan presets'lerden kısmına giriyorsunuz. Text kısmını da görüyorsunuz. Buradan 3D text kısmı var. Animate in kısmı var. Animate out kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi tüm bu text'in içerisindeki presets'ler bizim yazmış olduğumuz text objeyi etkilemekte. Mesela Animate in'e girdiğinizde animasyona başlama presets'lerini görüyorsunuz. Tabi gerçi bunun keyframe'lerini ters düz ederek Animate Out'ta da çevirebilirsiniz. Aynı şekilde Animate Out presets'ini kullanarak Animate In de yapabilirsiniz. Şu an o kısımlara girmeden ben animasyon atama kısmını göstereceğim sizlere. Bunun için öncelikle mesela Animate In kısmına giriyorum. Timeline çizelgem neredeyse efekti yazının üstüne bırakacağım zaman o zaman başlar animasyonum. Yani örneğin saniye 2'de eğer ben bu efekti mesela hangi efekti uygulayalım? Straight multi-line. Straight by galiba. Straight in multi-line. Bu animasyonu uygulayalım. Şu an ikinci saniyenin üstündeyim görmüş olduğunuz gibi. İster buradaki timeline'daki yazının üstüne, ister burada görmüş olduğum aynı yazının üzerine bırakarak veya çift tıklayarak seçiliyken animasyonuma bu presets'i uygulayabiliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi uyguladım. Şu an oynatayım. Nasıl bir sonuç elde ettik? Bunun presetsleriyle yani şuradaki oluşturmuş olduğu görmüş olduğunuz gibi 2'de başlamış animasyon. 4'te de sonlanmış. Oynayarak kompozisyon dışına çıkarabiliriz. Bu hareketleriyle kompozisyon içerisine böyle slide gibi getirmiş olabiliriz. Ctrl Z yaparak efektimi geri almak istiyorum. Evet, geri aldım şu anda. Başka bir animasyon deneyelim. Typewriter, yani daktilo yazısı, öyle diyeyim. Yine ikinci saniyede ben başlamasını istiyorum. Çift tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi yazım kayboldu. Çünkü teker teker geleceği için şu an şu ikinci saniyenin altında bir keyframe var. Görmüş olduğunuz gibi. İkinci saniyede başlayacak yazımız. Tam şu an default olarak 4.12 saniyesinde bitmiş olacak. Bunu tabi uzatabiliyoruz, kısaltabiliyoruz. Oynatalım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir animasyon oluşturmuş olduk. Bunun keyframe ile oynayarak şöyle animatör kısmının içerisinde gördüğünüz gibi geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Range Selection 1 ve Start. Yani şu şekilde animasyonumuzun başlaması gibi tam tersi olarak şuradan da başlatabiliriz. Burada Start End kısmı devreye giriyor. Ama şimdilik ben size şu hemen animasyonun başlama bitiş kısmını göstereyim. Daha hızlı bir yazı. Mesela hemen 3. saniyede bitsin. Şu an normalde 2 saniye 12 salise sürüyor. Ama ben tamamının bir saniyede tamamlanmasını istiyorum. Bunun için hemen keyframe'imi 3. saniyeye getirdim. Erken bitecek yani. Yani kısaca yazımız hızlı yazacak. Şöyle hemen izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir yazı elde etmiş oldum. Veya 8. saniyeye getirerek şöyle izleyeyim. Çok yavaş bir yazı elde etmiş oldum. Ta ki 8. saniyede bitene kadar. Aynı şekilde pek fazla tercih edilmiyor ama şunu da hemen göstereyim. Vertical Type Tool'la dikeyde dikey yazı diyelim. Genellikle tabelalarda falan yazılır tahmin edeceğiniz üzere. Böyle de bir yazı yazabilirsiniz. Bunun da özellikleri yine yatay yazı text objesinde gösterdiğim şekilde her özellikler aynı. Bunu da dilediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz.